Merhaba arkadaşlar, bu bu videomda sizlere e, kara kalem çizdiğim resimleri göstereceğim. Onları ben bazı kanallardan çizdim. O kanallara da abone olabilirsiniz. Benim kanalda da. Yani bu bunları tamamen kara kalem olarak ben çizdim hepsini. Yani şimdi göstermeye başlayacağım da ilk önce o kanalı bir tanıtayım. Bayağı bir resim atmışlar. Onlar çizmiş, böyle yavaş yavaş aşama aşama gösteriyor. Ben de oradan çizerek attım. Yani güzel oldu. Böyle ilk başta tam A dörde çizemediğim için kareli kağıtları çizdim, böyle düz çizgi çizebileyim diye. Ondan sonra da işte yavaş yavaş A dörtleri çizmeye başladım. Mesela ilk resmim bu. Böyle bir resim var. Şöyle bir kız kulesi var burada. Kuşlar uçuyor üstünden, evler var. Evin bacasından duman çıkıyor. Böyle. Ondan sonra burada da böyle denizde bir şeyler izliyor. Bunu yaptım. Sonra bir tane insan resmi çizdim. Gözlüklü, güneş gözlüğü takmış insan resmi çizdim. Bu da ilk çizdiğim insan resimlerinden biri. Böyle. Güzel olmuş inşallah. Böyle gözünü çizdim işte. Saçını daha güzel yaptı orada da. Ben yapamadım. Silgiyle falan güzelleştirmeye çalıştım. Sonra maske takmış bir insan çizdim. Şöyle. Bu da çok güzel olmuş. Maskesine böyle çizikler yaptım şöyle. Gözünü falan yapmaya çalıştım, kulaklarını. Kafasını yaptım böyle. Sonra bir tane manzara resmi çizdim. Gece ışığında ay ışığı var, ağaçlar var. Böyle. Bu da güzel olmuştur. Yol böyle uzunmuş gibi oluyor. Gül çizdim. Onu da göstereyim. Öyle boyadım bunu. Bu kara kalem değil. Sadece aralarında bu kara kalem değil. Bu da gül. Böyle içini falan güzel yapmaya çalıştım. Yaprakları yaptım. Bir tane daha manzara resmi çizdim. Bu da böyle kuşlar bir balkonun taş taş şeyli balkonlar oluyor ya böyle. Demir yerine taş oluyor ya. Öyle bir şey. Kuşlar orada öyle bir şeyler yiyor. Burada bir tane de ağaç var. Böyle yaptım bunu da. Taşları birazcık gerçekçi yapmaya çalıştım.
Evet, bir tane de a, a <coughs> at çizdim. Şöyle. Ters görünüyor da şey olduğu için kamerada. Böyle at çizdim. Böyle yerlerini yapmaya çalıştım. Sonra ağzını falan yaptım böyle. Gözünü de çizdim. Ve bir tane daha resim var. Böyle dağ çizdim. Dağdan böyle uzayan bir yol çizdim. Burada evler var karşıda. Çam ağaçları var. O çam ağaçları böyle gelişine oldu. Çünkü onlar uzakta olduğu için e, onları direkt gelişini çizdim. Böyle ev de var. Dağ var böyle. Kaç, üç tane dağ çizdim. Yarım olduğu için dağ arkada olduğunu gösteriyor şu. En baştaki dağ. Yol var burada. Buraya kadar uzuyor. Son bir resim daha çizdim. Bu da bir insan resmi. Böyle güzel. Bu da, bu da gözlüklü. Sakallı bir insan resmi çizdim. Erkek resmi. Böyle kıyafetini böyle silgiyle alıcılı alıcılı yapmaya çalıştım. Bu kadar. Daha çiziyorum. İki tane daha var sırada. Yani yorumlara da yazabilirsiniz ne çizeyim ona göre. Piyanoda ne çalayım ona göre yani. Abone olursanız ve bu videoların daha fazlasını gelmesini istiyorsanız video beğenip yorum yazarsanız çok güzel olur. Hatta videoyu beğenip en güzel yorumu yazan bu resimlerden bir tanesini alır. Görüşmek üzere. Daha iki resmim var. Onları da ayrı videolarda biriktirip göstereceğim. Yani bunları bir daha göstermeyeceğim. O iki tane çizdiğim resimlerin arkasından daha çok çizip onları da böyle yapacağım. Bugün Galatasaraylı kıyafetimi giydim. Yarın da bir video çekmeyi düşünüyorum. Yarınki de biraz zor video olacak ya. on on beş dakikalık bir video yaparım ben yarın. Görüşmek üzere.